Eskişehir, Anadolu'da canlı kültürü ve tarihi önemiyle bilinen bir şehirdir. Yüzyıllar öncesine dayanan zengin bir tarihe sahiptir ve her dönem şehirde kendine özgü bir iz bırakmıştır. Frigler, bölgeyi nesiller boyunca etkileyecek bir temel oluşturan en eski yerleşimciler arasındaydı. Arkalarında, gelişmiş medeniyetlerinin ve sanatsal hünerlerinin bir kanıtı olan Midas Anıtı gibi büyüleyici kalıntılar bıraktılar. Zamanla şehir, her biri zengin tarihine katkıda bulunan Romalılar ve Osmanlılar da dahil olmak üzere farklı imparatorlukların egemenliği altına girdi. Her medeniyet, büyük amfitiyatrolardan karmaşık Osmanlı mimarisine kadar Eskişehir'de kendine özgü bir iz bıraktı. Şehir, 20. yüzyılda önemli bir büyüme ve gelişme göstererek tarihi köklerini korurken modern bir kent merkezine dönüştü. Bugün Eskişehir, tarihi mirasını modern olanaklarla güzel bir şekilde harmanlayarak hem sakinlerine hem de ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunuyor. Sokaklarında yürümek, eski kaldırım taşlarının çağdaş yaşamla buluştuğu bir zaman yolculuğuna çıkmak gibidir. Şehir, geçmiş ve bugünün uyumlu bir şekilde bir arada var olmasını sağlayarak eskiyi ve yeniyi kusursuz bir şekilde harmanlıyor. Bu da Eskişehir'i, tarihin ve modernliğin el ele yürüdüğü, herkesi zamansız cazibesini keşfetmeye davet ettiği, gerçekten büyüleyici bir yer haline getiriyor. Eskişehir, Türkiye'nin kalbinde yer alan bir kültür ve sanat şehridir. Bu hareketli şehir, zengin tarihi ve modern olanaklarıyla eski ve yeninin benzersiz bir karışımıdır. Hem çağdaş hem de geleneksel eserleri sergileyen çok sayıda müze, tiyatro ve sanat galerisine ev sahipliği yapmaktadır. Bu kültür kurumları, şehrin sanatı koruma ve tanıtma konusundaki kararlılığının bir kanıtıdır. Odunpazarı bölgesi, tarih ve mimariyle ilgilenen herkesin mutlaka ziyaret etmesi gereken bir yerdir. Rengarenk evleri ve Arnavut kaldırımlı sokakları, şehrin Osmanlı geçmişine bir bakış sunarak büyüleyici bir atmosfer yaratıyor. Bu bölgede yürümek zamanda geriye gitmek gibi bir his veriyor. Burada bu bölgeye özgü geleneksel el sanatları, örneğin lüle taşı pipoları bulabilirsiniz. Bu karmaşık bir şekilde oyulmuş pipolar, bölgede bulunan yumuşak beyaz bir mineral olan lüle taşından yapılmıştır. Bir diğer popüler cazibe merkezi ise, aileler ve doğa severler için mükemmel, geniş yeşil bir alan olan Sazova Parkı'dır. Bu parkta bir bilim merkezi, bir akvaryum ve bir hayvanat bahçesi bulunmaktadır ve çeşitli eğitici ve eğlenceli aktiviteler sunmaktadır. Her yaştan insan için eğlence ve eğitim sunar. Bu da onu ailecek bir gün geçirmek için mükemmel bir yer haline getirir.
Eskişehir ayrıca yıl boyunca dünyanın her yerinden ziyaretçi çeken çeşitli kültürel etkinliklere ev sahipliği yapmaktadır. Bunlar arasında, şehrin canlı kültür ortamını kutlayan Eskişehir Uluslararası Film Festivali ve Anadolu Üniversitesi Uluslararası Müzik Festivali yer almaktadır. Eskişehir yüksek bir yaşam kalitesi sunar. Şehir, güler yüzlü yerlileri, canlı atmosferi ve uygun yaşam maliyetleriyle bilinir. Ayrıca, Türkiye'nin en büyük üniversitelerinden biri olan Anadolu Üniversitesi'ne ev sahipliği yapan bir üniversite şehridir. Büyük bir öğrenci nüfusunun varlığı, Eskişehir'e genç ve enerjik bir hava katıyor. Şehir sürekli hayat dolu. Keşfedilecek birçok kafe, restoran ve bar var. Eskişehir, huzur ve heyecanın benzersiz bir karışımını sunar. Eskişehir, herkese sunabileceği bir şeyler olan bir şehirdir. Anadolu'nun kalbinde yer alan, geleneğin modernlikle en uyumlu şekilde buluştuğu bir yerdir. İster tarihle, ister kültürle ilgilenin, ister sadece Türk misafirperverliğini deneyimlemek isteyin, Eskişehir sizi hayal kırıklığına uğratmayacak. Şehir, sayısız tarihi mekana ev sahipliği yapıyor ve yıl boyunca canlı kültürel festivallere ev sahipliği yapıyor. Antik harikalar ve modern olanakların karışımı büyüleyici bir atmosfer yaratıyor. Sokaklarında yürürken eski ve yeninin kusursuz bir entegrasyonunu görebilirsiniz. Bu da her köşeyi keşfedilmeyi bekleyen bir hikaye haline getiriyor. Şehrin sanat ve kültüre olan bağlılığı, çok sayıda müzesinde ve festivallerinde açıkça görülmektedir. Çağdaş sanat enstalasyonlarından geleneksel el sanatlarına kadar Eskişehir, yaratıcılığı her haliyle kutluyor. Eskişehir'in uygun fiyatları, çok çeşitli ziyaretçiler için erişilebilir olmasını sağlıyor. Lezzetli sokak yemeklerinin tadını çıkarabilir, yerel pazarlarda alışveriş yapabilir ve şehrin turistik yerlerini bütçenizi aşmadan keşfedebilirsiniz. Gelin ve Anadolu'nun kalbindeki gizli mücevher, Eskişehir'in cazibesini keşfedin. Manzaralı nehir kıyısı, pitoresk manzaraları ve misafirperver atmosferi onu mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yer haline getiriyor.